Uşak Belediyesi Zümra Kadın Kooperatifi tarafından düzenlenen Kadın El Emeği Pazarı bugün kapılarını açtı.
Zümra El Emeği Pazarı'nda emeklerimizi yapıyoruz, el işlerimizi yapıyoruz, üretiyoruz burada. Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü ben senelerdir, yirmi senedir bu el işlerini yapıyorum. yirmi senedir bekliyordum. Bir başkan gelse de bize böyle bir kadın, evde oturan kadınlar için bir şey yerler açsalar diye. Çok mutluyuz ve çok memnunuz.
Safiye Hanım'a, belediye başkanımıza çok teşekkür ederiz. Burada olduğumuz için çok mutluyuz.
Kendi imkanlarımızla, kendi olanaklarımızla paramızı kazanmaya çalışıyoruz. Çevre ediniyoruz. Belediye başkanımız bize böyle bir fırsat verdi. Standlarımızı kurduk, bekliyoruz müşterilerimizi.
Evde bunları yapmakla meşguldük. Nasıl satacağız diye düşünüyorduk. Bizim için buralar büyük şans.
En büyük e, olanağı gerçekten e, sosyalleşme ve bir bütünün parçası olma.
El emeği örgülerden tutun çeşit çeşit takıların yer aldığı, marifetli kadınlarımızın ellerinden çıkan o lezzetli yemeklerin bulunduğu Kadın El Emeği Pazarı on beş Temmuz Şehitler Meydanı'nın yanındaki kermes alanında üç gün boyunca sizlerle olacak.